aslanım be. Vallahi gurur duyuyorum seninle ha. Ya başka kaç insanın kardeşi Türkiye evrincisi oluyor? Hem de matematik dalında. Pes doğrusu valla. Teşekkür ederim kardeşim. Şimdi sırada Avrupa şampiyonası var. Umarım bu da Fransa olur. O zaman birlikte gideriz. Ben size orada her yeri gösteririm ama her yeri. E, Louvre Müze, Notre Dame Katedral, ondan sonra e, şey, Eiffel Kule. ay, ay. Çok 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 güzel olacak. İnşallah, inşallah orada olur. Demek Fransa'yı bu kadar özlediniz. Avrupa şampiyonası niye Türkiye'de yapılmıyor? Hı? Bu memleketi bu kadar hakir göremezsiniz. Ayten siz yine ne saçmalıyorsunuz? Ha? Neyi saçmalıyorsunuz yine? Ne kime hakir hakir neyse o. Onu görüyorum ben. Bence biraz sakinleşelim kıl kuyruk. Yoksa dilinden bir kaza çıkacak. Şampiyonayı kim kazandıysa ona aldım. Teşekkür ederim dedeciğim. Çok sağ olun. Aman be dede. Bu eve bir tane aşıdan yeter. Yani ben bu aralar böyle hiç yolculuklardayım. Matematik gibi şeyler beni sınırlayan şeyler yani. Bana helikopter mi aldın dedeciğim? Dedeciğim çok teşekkür ederim. Çok beğendim. Çok sağ olun. Ben de sadece hediye alan dedeleri öpüyorum. Mümtaz Beyciğim. Mümtaz <laughs> Bey, hmm. sizi aşağıda bekleyen misafiriniz var. Tamam, geliyorum Gülfi'den. Ben seni aşağıda bekliyorum, tamam mı? Tamam, dedeciğim. Ya kardeşim, ben şu helikopteri bizim mahalleye götürsem olur mu? Bizimkiler böyle Çok bayılırlar buna. Akşam getiririm, ne olur. Olur tabii, benden de çok selam söyle. <laughs> Türkiye Matematik Şampiyonası birincimiz Can Alkanlar ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum. <laughs> benim akıllı uşağım. yaptım yemekler helal. Hoş olsun sana. Asuna. E seni bu akşam istetmeye gelecekler. ev misafirlerin karşısına böyle yüz göz şiş mi çıkacaksın? Çıkmasan iyi olur. Haydi, haydi daha kuaföre gideceğiz. Haydi, haydi, evet, bakalım. Haydi, haydi, olsun haydi. Olsun. haydi. Seni kıyafetlerini ütülerim. Haydi, haydi. Hadi bakalım. Hadi Memo ya. Çilem dört oynadı. ben daha bir kere oynamadım yani. Buna böyle ceza vermeniz hiç hoş değil. Ya sen buna ceza mı diyorsun? Biz senin ceza daha karar vermedik. Nasıl? Neden ya? Özür diledim o kadar. Yapmayacağım işte bir daha. Bizi o kadar oyaladın, bizi o kadar yalan söyledin. Bunun cezası kalacağını mı düşündün? Tabii oğlum. Büyük bir ceza vereceğiz. Hala düşünüyoruz. Ya şu an şaka yapıyorsunuz değil mi yani? Hani beni korkutmak için. Yani insan kardeşine, takım arkadaşına böyle bir ceza vermez değil mi? Nasıl hala böyle konuşuyorsun anlamıyorum Bedir. Bana kalsa seni çoktan takımdan atmıştım. Sen Memo'ya dua et. Sen beni takımdan atamazsın tamam mı? of. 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 Bana Her şeyi mahvediyorsun ya. Ya Memo valla işte yer ya valla. Bedir. Ceza olarak gidip onu sen alacaksın. Ya ben öyle tek gidemem ki. Ya Pelli ise? Ya saçmalama Bedir ya. Çocuk musun? İçeri girmemiz lazım. Başka yolu yok. Yıllardır burada kimse yaşamıyormuş. Yani gizlice girip çıkabiliriz. Kimseye yakalanmayız. Kapıyı açmamız lazım. Ya içeride korkunç bir şey varsa? Senin mızmızlanmaya hiç hakkın yok bir kere. Aynen Bedir. Hepsi senin yüzünden. Evet Bedir. Dua et de helikopter bozulmamış olsun. Zaten bizim oyuncağımız bile değil emanet mi oldu? Bu heykeller çok eski şeylere benziyorlar. Hadi oyalanmadan şu helikopteri bulup çıkalım şuradan. Bir dakika, bir araba sesi geldi. Ben bir gidip bakayım. Gömlekteki adamınla konuştun mu? Evet. Bizi kontrol noktasından geçirecekler. Bulgaristan'da da başka bir adam karşılayacak. Heykellerin alıcısıyla buluşmak için 24 saatimiz var. Hadi Hadi. Dikkat et sorun istemiyorum. Merak etmeyin. 500 bin euroya kavuşmamıza çok az kaldı. Ne oluyor lan? Lan?

Ne kadar duygulandığımı sana anlatamam. Çok sevindim. Biz de dedemle törenden yeni çıktık eve gidiyoruz. Seni yüz yüze görüp tebrik etmeyi çok isteriz Can. Bugün bana gelmek ister misin? Hem bak anneannen de çok sevinir. Dedemle bir konuşup haber versem olur mu? Olur. Tabii tabii olur. Dört gözle senden haber bekliyorum. Tamam. Can Can, annenle mi konuştun? Evet dede, beni görmek istiyorlar. Oraya gitsek bir sakıncası olur mu? Hiçbir sakıncası yok. Bugün senin günün. Deniz, ışıklardan dönelim. Dilek Hanım'ın evine gidiyoruz. Tabii efendim. Niye bu kadar zahmet ettiniz? Teşekkür ederim. Hiç zahmet olur mu? Ben de beğenmene çok sevindim. Ben de anneannen de seninle o kadar gurur duyduk ki. Çok sağ olun. Ee, şimdi ne olacak? İyi, ee, yani yarışmanın Avrupa'ya için hazırlık yapıyorum. Ama hangi ülkede olacağı belli değil. Avrupa şampiyonu da olacağından hiç kuşkum yok benim. Akıllı oğlum benim. Bak bakalım bu meyveli keki beğenecek misin? Mümtaz Bey, canı getirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Hmm. Dilek çok memnun oldu. Tabii ben de. Rica ederim Sevil Hanım, ne demek? Can'ın Dilek'le kurduğu diyalog beni de çok mutlu ediyor. Can, Dilek'e çok çok iyi geliyor. Kim bilir belki ileride her şey daha iyi olur. İnşallah Sevil Hanım, inşallah. Sorunlarımın mutluluğu ve huzuru benim için en kıymetli şey. Çok güzeldi. Afiyet olsun. Can sana bir şey sormak istiyorum. Mert. Hala o kadınla görüşüyor mu? O kadın dediğiniz Melek abla mı? Evet, o kadın. Hayır, görüşmüyor. Ama... Siz niye bu kadar Melek ablaya kızıyorsunuz? O kötü birisi değil ki. Hem... Memonun çalınmasında onun hiçbir suçu yok ki. Bunu nasıl söylersin Can? O öz oğlumu benden kopardı. Ama Melek ablanın bir suçu yok ki. Hepsini o korkunç kulesi yaptı. Melek abla Memo'yu... Sevgi dolu bir yuvada büyüttü. Bazen... Bu konuda benden şanslı olduğunu düşünüyorum. Ben annesiz büyürken onun yanında Melek abla vardı. Bunu nasıl söylersin Can? Memo çalınmıştı. Peki ya kötü adamın önüne düşseydi? Melek abla olmasaydı? Ne ben, ne de siz Memo'ya kavuşamayacaktık belki de.